Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ateşle oynuyorlar. Yunanistan, Türkiye'ye karşı bir çılgınlık yapabilir. Değerli izleyenler, Mehmet Acet, A B D ve Fransa'nın desteğini arkasına alan Yunan yönetiminin Türkiye'ye karşı savaş hazırlığı içinde olabileceğini belirterek bir çılgınlığa girerek karasularını altı milden on iki mile çıkartabilirler. Uyanık olmamız lazım dedi. Kanal yedi Ankara temsilcisi Mehmet Acet, Haber yedi için kaleme aldığı Yunanistan Türkiye'ye karşı savaş hazırlıkları mı yapıyor adlı köşe yazısında Yunanistan'ın son dönemde A B D ve Fransa başta olmak üzere Arap dünyasıyla artan ilişkilerine değindi. A B D ve Fransa ile imzalanan savunma anlaşmalarına değinen Acet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan A B D üssüne dönüştü sözlerini hatırlattı. Yaşanan gelişmeleri detaylandıran Acet, insanın aklına Yunanistan Türkiye ile savaşa mı hazırlanıyor sorusunu getirdiğini belirtti. Birkaç yıl önce üst düzey askeri yetkilinin kendisine Kurtuluş Savaşı yıllarına atıfla o zaman da batılı ülkeler Yunanistan'ı üzerimize salmışlardı. Şimdi de benzer bir çaba içinde olabilirler dediğini kaydeden Acet, A B D ve Fransa'nın desteğini arkasına alan Yunan yönetiminin çılgınlık gösterisine girerek karasularını altı milden on iki mile çıkartabileceğini belirterek Yunanistan'da Türkiye fobisinin gerçek bir paranoyaya dönüştüğü düşünüldüğünde her türlü senaryoya karşı hazır ve uyanık olmamız lazım dedi.